Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, muhteşem bir tarifle geldim. Yemelere doyamayacaksınız. Kesinlikle mütemadiyen yapmayı isteyeceksiniz. Çünkü hakikaten ağızda dağılan kıyır kıyır enfes bir tarif. Evet, şimdi bu tarifimizin en ince ayrıntılarıyla, tüm püf noktalarıyla yapım aşamalarına birlikte geçelim. Şimdiden yapacak yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Evet arkadaşlar, hamurumuzu oluşturmaya başladık. Bunun için yarım su bardağı sıvı yağımızı aldık ve 2 su bardağı da suyumuz mevcut. İkinci su bardağı suyumuzu da dahil ettik ve 1 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1 paket kuru mayamız var. Evinizde kuru maya değil de yaş mayanız varsa yarım paket yaş maya kullanın. Kuru mayanın bir paketiyle yaş mayanın yarım paketi denk geliyor arkadaşlar. Evet, bunları iyice karıştırıyoruz. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi bir yumurta akımızı da dahil ettik. Onu da biraz çırpalım. Evet, yeteri derecede çırptık. Her zaman dediğimiz gibi unumuzu peyderpey dökmeye başladık. Evet, bir miktar aldık. Üzerine bir çay kaşığı tuzumuz var. Onu da dahil ettik. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. Evet, bir miktar yine alıyoruz un. Ve hamurumuz oluştu. Gördüğünüz gibi oldukça pürüzsüz, enfes bir hamurumuz oluştu. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Ve kafi derecede mayalandı. Şimdi açıyoruz. Evet, çok güzel oldu.
Evet, toparlıyorum hemen. Evet, görüyorsunuz ne kadar güzel kabardı, göz göz oldu. Şimdi hemen tezgahıma bir miktar un alıp un bir miktar aldım tezgahıma. Hamurumu aldım üzerine. Şimdi hamuruma da bir miktar, üzerine de bir miktar un serpeceğim. Bu arada 5,5 su bardağı un kullandım ben hamurum için. Şimdi bir toparlayalım önce. Önce toparlayalım. Evet, hamurumu toparladım. Hamurumu ikiye bölüyorum. Birini toparlayıp kenara alıyorum. Şöyle altına bir miktar un serpip kenara alacağım. Evet, tezgahıma bir miktar yine un serptim. İkiye ayırmıştık hamurumuzu. Bir tanesini unun üzerine aldım. Şimdi biraz da üzerine unumu serpip açmaya başlayacağım. Evet. Merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumun güzelliğini görüyor musunuz? Açarken göz göz oluyor şuralar. Çok güzel bir hamurumuz var. Emin olun sonuçta mükemmel olacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altına üstüne un serptik bol bol. Kare şeklinde açıyoruz. Evet, yeteri derecede açtık. Şimdi malzememizin iç malzememiz şöyle söyleyeyim. 1 su bardağı ceviz kattım ben. 1 su bardağı tahin, yarım çay bardağı da sıvı yağ kattım. 3 yemek kaşığı dolu dolu şeker kattım. İyice karıştırdım. Şimdi bunun yarısını birine, yarısını diğer bezemize Koyacak şekilde, katacak şekilde ayarlayalım. Yayalım iyice. Evet, her tarafına yaydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tarafını kapattım. Şimdi bunu da onun üzerine getireceğim. Evet, katladım diğer ucu da. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Evet, şöyle kendinize bir ölçü bulun. Mesela bu iki parmak ölçüsünde. Ne yapacağım? Ben şurayı tam iyi kesememişim. Kestim. Şöyle yaparak da kendinize ölçü ayarlayabilirsiniz. Veya sürekli parmağınızla ölçü yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, tamamını böyle keselim. Evet, tamamını kestim. Evet. Şöyle 3 taneyi üst üste getirdim. Her iki ucundan da tutup hafif çekerek kıvırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvırdım, hop, uçları birleştirdim. Bu kadar basit, emin olun. Böyle. Evet, tam kesememişim. Şurayı bir daha keselim. Alt katmanı tam kesilmemiş. Evet. 3 tane yine üst üste getiriyorum. İki ucundan tuttum. Kıvırıyorum böyle. İşlem bu arkadaşlar. Evet, tamamını bu şekilde yapıp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bitti. Tepsilere sıraladım. Benim 2 tepsi çıktı. Şimdi üzerini kapatıp tepsi mayasını bekliyoruz. Ve tepsi mayası geldi. Şimdi bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sütümü karıştırdım. Evet, yumurtamızı, sütlü yumurta sarısını sürüyoruz.
Evet, bu çöreğimiz hakikaten enfes lezzet. Keyifle yiyeceksiniz. Tel tel ayrılan, ağızda dağılan çok güzel bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Emin olun çok çok memnun kalacaksınız. Zaten bütün tariflerim memnun kalacağınız tariflerdir. Ölçülerim tamdır. Kesinlikle şaşmaz. Evet, şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyoruz. Evet, fırından çıkardım. Şimdi ilk sıcaklığı çıkmasını bekleyelim biraz. Ve ilk sıcaklığı çıktı. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Bakın nasıl da tel tel ayrılıyor. Görüyor musunuz? İnanın ağızda dağılıyor. Muhteşem bir şey. Mutlaka yemenizi, pardon yapmanızı tavsiye ediyorum. Yaptığınızda vazgeçemeyeceksiniz. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyifli seyirler diliyorum.